Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanda doksan dokuz G C'nin upgrade'ini, yani yeni güncellemesini şöyle gördüğünüz gibi oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir animasyon girdi bir anda. Bu süreyi bekledim ve arkadaşlar şu anda güncelleme başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki tane şu anda savaşçı görüyoruz. Bir sandık için birbiriyle kavga ediyorlar. Bir dakika, ne oluyor lan? Aha, bir şey oluyor arkadaşlar, bir şey oluyor. Aa, dövüştüler arkadaşlar, bu bunu dövdü. Oha, bir dakika, çok garip ve sandığa gidecek galiba. Arkadaşlar acaba sandığın içinde ne var? Şöyle bir açıyor ve arkadaşlar ne görüyoruz? Allah'ım ne olacak, ne olacak çok merak ediyorum. Elmas sandığın içinden elmas çıktı. Bir dakika, bu elmas ne? Oha, kaç tane çıktı lan? Oha arkadaşlar bir sürü elmas var içinde. Bu elmasları alırsak arkadaşlar herhalde var ya bayağı iyi olur. Aa bak, bu yine uyandı arkadaşlar, kavga mı başlayacak? Bir dakika. Double Gem Weekend. Aa arkadaşlar artık double elmas falan geliyor hafta sonunda. Oğlum bir dakika arkadaşlar, aşırı heyecanlandım şu anda. O Halloween. Arkadaşlar Cadılar Bayramı eventi başlamış. Daha başlamamış arkadaşlar. Bu altı gün sonra, yani haftaya başlayacakmış. Evet, Cadılar Bayramı da yaklaşıyor bu arada. Ben kutlamıyorum ama kutlayanlar da vardır yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir oyuna girmek istiyorum. Tek bir kişi gireceğim, yani tek ben gireceğim. Şöyle arkadaşlar tek başıma açtım. Bu arada oduncu rütbem var benim de. doksan dokuz gece hayatta kal. Kayıpları bulmak, çocuklara yardım edecek. Ve başka arkadaşlar hadi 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 açılsın. Evet arkadaşlar vallahi başladı. Evet arkadaşlar şu anda oyuna girdik ve hızlıca arkadaşlar başlamak istiyorum. Şöyle güzel bir baltam var benim. Oduncu olduğum için iyi balta veriliyor başta. Şimdi arkadaşlar şöyle odunları toplayıp hemen kamp ateşimizi yakalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar çocukları kurtarmaya gideceğiz. Ve var ya kaç tane elmas verildiğini o zaman göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle attım hemen bunları. Ve evet kamp ateşimizi iki level yapacağız yakında. Ulan tek başına oynamak da zormuş ya. Neyse şöyle bir arkadaşlar hızlıca şunları da yapalım. Ve kamp ateşimizi gördüğünüz gibi böyle arttırdık ve iki seviye oldu. Acaba arkadaşlar yeni yapılar falan geldi mi, şimdi onu da bakacağız. Ulan arkadaşlar bu ev var mıydı yok muydu? Yani ben tam hatırlamıyorum da. Bir dakika içini görürsem anlarım. Aa bu ev yoktu lan galiba. Bir dakika arkadaşlar yeni gelmiş olabilir belki. Ulan sandığın önüne geçecek kimse olmadığı için vallahi çok rahatım. Aa mızrak çok iyi, tamam arkadaşlar bunu da kendimizi savunabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu dolabı bir açalım, ne varmış içinde, radyo falan varmış. Hemen bunları da alalım şöyle. Tamam arkadaşlar bu arada bu ev eski mi yeni mi tam ayırt edemedim de bir yorumlara yazarsanız beni de aydınlatmış olursunuz. Şimdi birkaç tane hurda aldık arkadaşlar. Bu hurdaları hızlı bir şekilde gidelim ve şöyle güzelce şuraya bir atalım. Ve arkadaşlar böyle oh mis gibi oldu. Şu kömürü de arkadaşlar buraya bırakalım ve beş tane de hurdamız oldu burada. Şurada arkadaşlar bir tane yapı görüyorum. O yapıya gidelim hemen. Belki yeni eklenmiş olabilir diye hemen hızlıca gidelim. Belki içinde güzel şeyler bile vardır. Oo kurt murt var arkadaşlar. Aa yeni eklenmiş lan bu. Aa, evet arkadaşlar yeni eklenen bir yapı bulduk. Ama ama evet kurt bize saldırıyor şu anda. Ee, kurt bize saldırıyor. Bir dakika bizim mızrağımız var. Ben niye korkuyorum? Gel buraya. Tamamdır. Arkadaşlar bunu tokatladık. Şimdi bu neymiş?
Elimize alalım. Oo arkadaşlar, evet. Bu arkadaşlar evcil hayvan eğitme flütü mü denir artık neyse. Bir dakika hemen arkadaşlar şu deer gelmeden, geyik gelmeden hızlı bir şekilde kamp ateşimize kaçalım. Çünkü el fenerimiz falan da yok. Bayağı bir savunmasızız. Hatta bakın kesin geliyordur şu anda arkamdan he. Dur bekleyeyim. Geliyor mu? Geliyor mu lan? Ha gelmiyor arkadaşlar. Neyse biz şöyle bir girelim. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada kamp ateşimiz sönecek. O yüzden güzel bir şekilde hızlıca buraya odun atmamız lazım. Şunları da hemen yiyelim şöyle. Oh mis gibi vallahi arkadaşlar hüplettik. Bu arada gideceğim kendime bir tane kurt evcilleştireceğim. Bak bak bak. Bizimki de burada ne yapıyor lan? He? Sen bana saldıracak mı? Gel bakalım sen değil. Gel bakalım. Gel. Allah Allah bismillah. <gasps> Çok korktum lan. Aa, arkadaşlar bizim tüccar gelmiş, hemen bunu şöyle tavşan ayağa getirelim arkadaşlar. İstediklerini yapınca harbiden güzel eşyalar verebiliyor. Şöyle birazcık tavşan öldürmek zorunda kalacağız. Ama bu doğanın bir kere kanunudur lan. Doğa kanunu bu. Hemen arkadaşlar şöyle bir halledelim şunları. Gel buraya. Tamam arkadaşlar bulduk tavşan ayağını. Şimdi gideceğiz bu adama vereceğiz ve bize karşılığında güzel bir şey verecek. Bu arada bilgi ne yazıyor? Kürt tüccarı bugün geldi. Evet görüyoruz. Ve ne veriyor arkadaşlar? İyi çuval alalım. Evet arkadaşlar çuvalımız geliştirildi ve şu anda iyi çuvalımız var. Şöyle arkadaşlar yemekleri de şuraya atalım. Bu arada şu sönmesin diye hızlı bir şekilde şuradan odun falan da toplayalım arkadaşlar. Önemli çünkü. Sönerse arkadaşlar işimiz bitti demektir. Geyik gelir ve bizi harbiden çok kötü bir şekilde öldürür. Tamamdır arkadaşlar, bayağı iyi bir şekilde attık odunlarımızı oraya. Şimdi birazcık kurtu öldürmemiz lazım çünkü arkadaşlar bize eti mi ne lazım bunun? Evet arkadaşlar eti lazım, bir de derisi lazım. Çünkü bunu eğitirken arkadaşlar bir sürü et istiyor. O yüzden mecbur arkadaşlar o etleri bu şekilde sağlıyoruz. Bundan da kürk çıktı lan. Oha kaç tane kürk çıktı? Ben ne yapacağım bu kadar kürkü? Abi minik bir baraka bulduk burada. O içine kömür ve metal çıktı, alırız. Arkadaşlar bir tane kurt eğitmemiz için bir sürü et gerekiyor bize. O yüzden hepsini güzel bir şekilde alıyoruz. Aha arkadaşlar yeni bir kurt gel buraya. Bunu da öldürelim arkadaşlar hızlıca, tamamdır. Evet yavaştan arkadaşlar et toplamaya falan başladık. Oo birazcık. Şimdi bunu nasıl eğitiyorduk? Bir dakika. Fu fu fu. Lan al. Fu hu hu hu. Bekle, saldırma saldırma koçum, saldırma koçum. Allah arkadaşlar bunu bir, birazcık zor. Birazcık zor. Evet evet birazcık zor. Ve tamamdır. Şimdi arkadaşlar buna şöyle bunu veriyoruz. Sonra geliyoruz bunu veriyoruz ve evet şimdi bir kere daha bunu yapmamız lazım. Şimdi şöyle arkadaşlar baloncuğun içinde tutuyoruz. Şunları da tutuyoruz. Hadi vallahi arkadaşlar çok stresli. Bir dakika şunu da yapıyoruz hızlıca. Tabi Baba Pro hemen halletti arkadaşlar. Şimdi bizim nerede diğer bifteklerimiz? Tam buradaymış. Bunu verdik, bunu da verdik ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir kere daha bunu yapacağız ve daha sonrasında arkadaşlar eğitilmiş olacak. Hadi oğlum, hadi oğlum. Uğraştırma beni, uğraştırma. Hadi, hadi, hadi. Ve tamamdır arkadaşlar, bunu da yaptık ve artık bu bizim köpeğimiz. Yes arkadaşlar, yes. Tamam. Şimdi şuradaki eşyaları hemen alıp kampımıza dönelim. Gel gel köpüş gel. Arkadaşlar ismini ne koysak ki acaba? Köpek köpek gel buraya, köpüş köpüş. Ha bu arada arkadaşlar kurt kürkü lazımdı buna da. Şöyle buna da verdik de gitti. Ulan aldı eşyayı gitti arkadaşlar, karşılığında bir şey de vermedi ya. Neyse gel buraya gel gel. Toto mudur nedir arkadaşlar, ismini değiştirelim bunun. Ne yazalım buraya?
Lan ne oluyor? Arkadaşlar oha, ayı yiyor hayvan. Arkadaşlar gördünüz mü? Ayı yedi. Harbiden ayı yedi resmen. Bir dakika, buna bir isim buluyorduk. Ne olsun? Ee, arkadaşlar ismini Karabasan yapacağım. Çünkü neden olacağını sorarsanız Karabasan. Çünkü arkadaşlar bu karda yürüyor. Kurtlar bildiğiniz gibi karda yürür. O yüzden bana böyle bir isim verdim. Şimdi arkadaşlar başka ne bulmuştuk? Şöyle bir sürü kömür falan bulmuştuk. Hemen arkadaşlar bunları şöyle atalım ve tamamdır arkadaşlar. Şunu da şöyle atalım. Bunu da böyle atalım. Şunu da şöyle yiyelim. Evet arkadaşlar, ye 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 ye. Bunları da yedik ve tamamdır. Şu anda arkadaşlar bayağı iyiyiz. Şunu da arkadaşlar oturtturalım. Otur bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tatlı bir köpüşümüz var. Tamam, takip etsin şöyle bize. Bizim saldırdığımız şeylere bu da saldıracak ve arkadaşlar bize bayağı yoldaş olacak. Evet arkadaşlar sabah olmuş. Şimdi gidelim. Şurada garip bir yapı gördüm. Onun yanına gideceğim. Galiba bu manavdı ya. Evet arkadaşlar manava gidiyoruz. Oradan eşya alacağız ve yiyeceğiz. Evet arkadaşlar manava geldim. İki elma aldım. İki avuç şöyle bütün arkadaşlar meyveleri, sebzeleri, her şeyi alıyorum. Çünkü bunlar bize çok lazım arkadaşlar. Yemek konusunda hiç açlık çekmeyelim değil mi? Hepimize arkadaşlar çok iyi yemeği olsun. Tamam şimdi şöyle geldik. Eski radyo varmış. Şimdi arkadaşlar bu kurdu avlayacağız. Gel bakayım. Oğlum saldır. Saldır oğlum. Saldır. Oo arkadaşlar çok hızlı öldürdük lan. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar onunla başa çıkabildik. Bu harbiden arkadaşlar çok iyi ya. Köpeğimizle beraber harbiden bayağı iyi bir şekilde kendimizi savunabiliyoruz. Şimdi on beş tane malzeme olduğu için arkadaşlar çantamızda çantamızı bir boşaltmamız gerekiyor. O yüzden hemen arkadaşlar şuraya atacağım. Oo neler neler almışız, neler neler. Şimdi eski radyoyu arkadaşlar buraya atıyoruz. Sonra kömürü geliyoruz buraya atıyoruz. Tohum arkadaşlar burada kalsın. Havuç. Ulan bunlar niye birleşmiş? Heh tamam arkadaşlar. Şöyle bunları da pişirelim arkadaşlar. Yemeklerimizi artık buradan kolay bir şekilde karşılayabileceğiz. Tamamdır. Şimdi bir akşam olmadan şuradaki okçu yerine de gideceğim arkadaşlar. Güzel bir şeyler varsa alırız. Aa kar var. Kar biyomu gelmiş. Bir dakika arkadaşlar, gece yaklaşıyor. O yüzden dönmemiz lazım. Sabah olunca tekrardan gideceğiz oraya. Evet arkadaşlar sabah oldu. Hemen geldim şöyle. Şimdi şu karlı bölgeye hemen bir gidelim. Güncelleyelim, güncellemeleştirilme, güncellemede ne gelmiş ona bakalım. Kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor, bu gece geliyor diyor. Oo arkadaşlar demek ki şu adamlara karşı tek başımıza mücadele edeceğiz ve tek başımıza değil aslında. Yanımızda köpeğimiz de var. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Oo kapıyı açalım. Burada ne varmış? Oo arkadaşlar şapka ve zırh aletler yapabiliyoruz burada. Çok iyi. Oo arkadaşlar soğukluk barı gelmiş. Allah kahretmesin, bir dakika. <gasps> Arkadaşlar deri şapka yapmazsak eğer bu şekilde donap donabiliriz. Lan köpek gel gel. Bir dakika arkadaşlar şurada böğürtlen möğürtlen yiyeceğim çünkü harbiden bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle azalttık da bu neymiş? Bir dakika aç aç diyor. Şöyle bir açalım. Ne var? Bu ne oğlum? Aa arkadaşlar hazine şu tarafta diyor. Şapka hazinesi şu tarafta. Oo bir dakika.
Şapka hazinesi mi varmış? Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümde buraya kesinlikle gireceğiz. Hani girmeme gibi bir şansımız yok ama nasıl gireceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Oo arkadaşlar, şu şöminede odunlar falan varmış. Bunları da bir alalım. Şöyle kapıyı açalım. Allah oğlum çok korktum lan. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi o mermi falan var da burada mermiye ihtiyacımız yok. Şimdi baya bir açız. O yüzden ilk önce base'imize gidelim ve akşam arkadaşlar bu akşam evet şu hayvanlar gelecek. Hayvan diyorum çünkü bu yağmacılar harbiden içimizden geçecek gibi. Neyse bir karnımızı doyuralım da arkadaşlar. Güzel bir şekilde canlarımız yenilensin hızlı bir şekilde. Tamamdır, şöyle yedim. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğiz ve onların içinden geçeceğiz. Bu arada ateşimiz için birazcık odun da lazım. O yüzden şuradaki odunları hemen oraya atacağım. Veya dur bir dakika, şuraya atalım arkadaşlar. Güzel yatak matak yapalım. Günler daha hızlı geçsin değil mi yani? Şöyle arkadaşlar yirmi tane odun ne be. Çüş. Arkadaşlar harbiden tek başıma kasmak çok zor onları. Mecbur bir şekilde ya halledeceğiz. Hadi bari gece olana kadar ben bir odun kazıp geleyim arkadaşlar. Odun kazmak çok sıkıcı ama sizin için yapıyorum be. Oo, bu gece saldırıya uğrayacaksın, ateşine geri dön diyor. Tamam lan anladık, Allah'ım ya Rabbim, saldırıya uğrayacakmışız. Sanki çok korkuyoruz değil mi? Arkadaşlar bu karabasan birazcık korkunç oldu. O yüzden buraya Karabaş yazacağım. Karabaş. Tamam. Karabaş daha iyi değil mi? Karabaşla onların içinden gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. Bekliyorum. Gizemli bu grup ateşinize geliyor diyor. Evet Karabaş. Nasılsın? Karabaş hazır mısın daha doğrusu? Şimdi gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de vardır. Şu kış yerini harbiden çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet gelmeye başladılar şöyle. Karabaş saldır. Saldır oğlum. Saldır. Aha arkadaşlar ilkini çok kolay bir şekilde aldık. Şimdi ooo arkadaşlar harbi sıkıntı. Oo köpeğime vurma lan. Oğlum bana vur, köpeğime vurma bak sakın. Sakın uyarıyorum seni. Tamam arkadaşlar şuralarının şöyle atalım şuraları da. Ee başka yok mu ya? Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Ee ya gizemli grup dediğiniz bu muydu gerçekten? Karabaş oğlum bu ne ya? Harbiden Karabaş. Biz bunları çok ciddiye almışız. Bu ne? Evet şöyle arkadaşlar atalım bunu da buraya. Tamam gayet güzel. Başka düşman falan yok değil mi bu arada? Şöyle etrafa bakalım. Gerçi olsaydı arkadaşlar çoktan kendini belli ederdi. Yokmuş. Evet arkadaşlar beşinci gündeyiz ve hızlı bir şekilde şimdi o karlı bölgeye doğru gidiyoruz. Aa yağmur yağmaya başladı. Ateş sönecek. Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika arkadaşlar. Odun modun kazalım da şimdi bu ateş sönmez değil mi? Ne kadar odun koymuştuk buna? Oo daha çok var odun. Hiç sönmez. Bir dakika, alfa kurt kürkü istiyor. Ben buna kürk vermiştim, bana vermemişti eşyamı ama olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Kazıklandık ama hiç sıkıntı yok. Hadi gidelim. Karabaş ben çok üşüyorum Karabaş. Buraya gelince ben çok üşüyorum Karabaş. Bir dakika arkadaşlar, hafiften şöyle donmaya başlayacağız gibi. Sıcak kıyafetleri buradan alıyormuşuz. Allah tamam girdim buraya. Ne lazımmış? Tilki tüyü ve tavşan ayağı. Oha. İki tane kutup ayısı tüyü. Oha bu neymiş? Artık tilki tüyleri, tavşan ayağı iki tane. Tamam arkadaşlar.
İlk önce gidelim iki tane tavşan ayağı toplayalım çünkü şu anda en ulaşılabilir şey o. Şimdi tavşan ayağı, tavşan, tavşek, tavşik, tavşik. Tavşik bulmamız lazım arkadaşlar. İki tane tavşan ayağı lazım bize. Koş koş koş. Aa, bir tane tavşik burada. Gel buraya, gel buraya. Seni maalesef öldürmem lazım. Çıkmadı ya. Oo arkadaşlar bir dakika. Buradaki şeyden çıkar mı? Yok. Burada zaten radyo şeyi çıktı. Hadi oğlum hadi ya. Bir tavşan bulamadık ya. Arkadaşlar var ya, harbiden duvarı yumruklayacağım. Bir dakika. Buradan da çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Arkadaşlar vallahi donmamak için mecbur yani bunu yapmamız lazım. Çünkü mecburuz yani. Başka çaremiz var mı? Yok. Tavşan ayağı topluyor. Tavşan ayağı bulmaya çalışıyoruz. Harbiden o da çıkmıyor ki zaten. Gel buraya, bari senden çıksın. Bari senden çıksın ya. Hadi. Ulan bundan da çıkmadı arkadaşlar. Ona, ona yakın öldürdüm he. Neyse şuradan arkadaşlar şöyle yemeklerimizi ısıtalım bari. Şunları yiyelim şöyle. Oo arkadaşlar. Tamam doyduk. Doyduk. Bugün de doyduk çok şükür. Ve arkadaşlar bir tavşan ayağı falan bulup geliyorum. İlkini bulduk arkadaşlar. İkincisini de bulduk. Bu arada akşam oldu. O yüzden hemen kamp ateşimize dönelim. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Bir dakika, bir animasyon girdi bir anda, ne oldu? Aa, havada bir şey uçtu. Bir dakika. Ne oluyor? Lan oğlum aldı götürdü lan. Bir dakika arkadaşlar. Baykuş uyanmış. Allah kahretmesin. Ulan kurdu kaptı gitti resmen. Bir dakika. Baykuşu görmek isterim arkadaşlar. O yüzden karanlıkta kalacağım. Bakalım arkadaşlar nasıl kovalıyormuş bizi. Baykuş neredesin? Baykuş. Baykuş gel oğlum, gel oğlum baykuş. Arkadaşlar ne olacak ki yani? Baykuştan ne olacak abi? Ne yapabilir ki? Bence hiçbir şey yapamaz. Bekliyorum. Hadi gel, hadi. Gel gel. Aa, aa. Oğlum korktum la. <laughs> Arkadaşlar kurt gelmiş de kurt bize ne yapacak yani? Oğlum neyse biz arkadaşlar kamp ateşimize bir dönelim de şu baykuş gelmesin daha iyi yani, belki çok tehlikelidir. Oo tamam. Lan oğlum saldı, elleşmeyin, saldırmayın ya. Saldırmayın birbirinize. İki tane kurtsunuz zaten. Şimdi şöyle arkadaşlar atalım şunları. Oha kaç tane şey topladık biz. Neyse şu iki tane tavşan ayağı lazımdı bize. Tamam bunları da bulduk. Evet arkadaşlar sabah oldu. Şimdi iki tane tavşan ayağı topladık. Bu yüzden hızlı bir şekilde gidiyoruz ve arkadaşlar kendimizi ısıtacak kıyafetleri alacağız oradan. Ve bu sayede kendimizi ısıtabileceğiz. Oo arkadaşlar altıncı güne de geldik. Vallahi iyi ilerliyoruz şu anda. Anam tilki var. Bir dakika arkadaşlar bu tilkiyi hemen halledelim. Bir dakika şöyle gel bakalım, gel bakalım. Oo ölmeye gitti arkadaşlar. Tamam şimdi iki tane buraya şey koyuyormuşuz tavşan ayağı. Al bir tanesini. Nasıl koyacağız ki bunu? Böyle mi? Böyle mi? Lan tavşan ayağı nereye gitti bir tane? Ha arkadaşlar. Bir dakika dışarı mı gitti onlar? Oğlum. He tamam bir tanesi burada. Diğeri nerede? Diğeri diğeri. Alo. Alo. Bir dakika bunu alıyoruz mu? Aa mağaza. Aa arkadaşlar geldi geldi tamam. Taktık. Hadi bakalım dışarı çıkacağız. Aa çok az üşümeye başladık. Bir dakika arkadaşlar tamamdır. Böyle birazcık gezebiliriz. Aa arkadaşlar burada şey var, sandık var. Bir dakika bunu kırıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet kıracağız bunu galiba. Tamam tamam kıracağız. Böyle kıralım arkadaşlar ve sandıktan ne çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle açalım arkadaşlar. Ulan var ya bu kış eventi harika olmuş ya. Bayağı bayıldım. Ne bu? Ice. Aa buz baltamız oldu.
Çok iyi arkadaşlar, tamamdır, artık buz bir baltamız var. Oo benzin, benzin arkadaşlar üç tane yakıt veriyor, bayağı iyi. Oo hazır gelmişken şunu da alalım arkadaşlar. Tüyümüyü bunun bayağı iyi oluyor, önlüyor üşümemizi. Oo karabaşım, karabaşım be, nasıl yardıma geliyor. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz başka? Evet arkadaşlar şurada bir tane ev var, buna gideceğiz de. <gasps> Üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum. Tamam arkadaşlar geldik. Şimdi şunu şöyle bir kıralım hemen hızlıca. Ulan arkadaşlar buz baltasıyla şu an buz kırıyoruz. Harbiden çok değişik. Tamam şimdi buradaki sandığı da açalım. Ve arkadaşlar içinden ne çıkıyor görelim be. Ve ne çıkıyor? Gene buz baltası çıktı. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Burada ne var? Oo gene yakıt var arkadaşlar. Yakıtı alırız çünkü seviyoruz yani yakıtı. Tamam güzel arkadaşlar. Burada başka yapı herhalde map'i açınca gözükecek. Şu anda gözükmüyor çünkü. Ee, bakalım arkadaşlar yanında bir şeyler var mıymış? Oo burada devam ediyor galiba bu buz yeri. Bu arada gece yaklaşıyor ve acıktık. Arkadaşlar acil alarm, acil alarm, acil alarm. Hadi base'e dönelim. Çünkü hayatta kalmamız lazım. Bizi canlandırabilecek bir arkadaşımız yok çünkü. Karabaş bizi canlandıramayacağına göre sıkıntı arkadaşlar ya. Sıkıntı kardeşim ya. Tamam gece de oldu bu arada. Şöyle yemeğimizi de hüpletelim şöyle hızlıca. Havuç varmış, havuç yiyelim. Sonra ooo maşallah biz bunları nasıl şey yapacağız? Yiyeceğiz hepsini. Aa bir şey daha geliyor bu gece. Bir yerde ormanın derinlikleri ha? Arkadaşlar çocuk varmış, çocuğu kurtarmadık diye oyun bize çocuğu kurtar diyor. Kurtarmıyorum lan. Kurtarmayacağım oğlum, Allah'ım yarabbim. Bir dakika şimdi şunları da atalım ve kamp ateşimiz dördüncü levele mi üçüncü levele mi niye yükseldi? Ama yükseldi arkadaşlar. O yüzden bayağı iyi. Ve arkadaşlar map de açıldı. O buzlu yeri daha fazla keşfedebiliriz artık. Şimdi arkadaşlar sabah olmuş, hemen hızlıca gidelim. Şuradan soğuk yere gideceğiz tekrardan çünkü harita genişledi ve yeni yerler açıldı bu arada. Yemeğimiz de yok. O yüzden şöyle birazcık yiyelim arkadaşlar. Bir tane de çantamı alayım şöyle, tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Allah vallahi geldik arkadaşlar. Şimdi daha da genişlediği için yer <clears throat> daha güzel ganimetler bulacağız. Şimdi burada ne varmış mesela, deri mi bu, ney bu? Oo bandaj var arkadaşlar. Bir dakika şu bandajı bir alalım. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim çünkü donmadan önce bir yerler keşfetmemiz lazım. Aa deri mont. Bir dakika, bu üşümemize engel olur mu? Şöyle arkadaşlar şuraları da alalım. Lan tilkiler ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar benim Karabaş tilkilerle kavga ediyor, bana saldırıyorlar diye. Karabaşım sakin ol, merak etme oluşum, hallederiz. Oo arkadaşlar ben bayağı donuyorum bu arada. Ulan bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi lan buzun altında bir tane yağmacı gördüm. Bir dakika hızlıca şuradan gitmemiz lazım. Gene geç oldu, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben sabah olmasını bekleyip geliyorum. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Aa! Aa, o ne o ne? Oo, bu ne bu ne bu ne? Lan arkadaşlar baykuşu ilk defa görüyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Lan bu ne bu ne? Sen uçmuyor muydun? Yürüyor mu?
Yürüyor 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 yürüyor. Tamam. Ne oldu lan? Ha Eray ne oldu oğlum? Ya, no, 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 no. Tamamdır arkadaşlar. No problem. Bir dakika, bunu buna basabiliyoruz mu? Aa arkadaşlar bu ölmüş. Karabaş gel gel sana yemek vereyim. Al. Yiyor musun sen? Ne yiyorsun sen? Al ye la. Arkadaşlar yemiyor. Ben yiyeyim bay. Arkadaşlar Karabaş ölürse dünyayı yakarım he. Bakın iki kalbi kalmış. Adam olu olsunlar. Sabah oldu, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Şimdi burada bilgi var. Türk tüccarı gelmiş ve kötü bir şey ateşinize doğru geliyor diye. Ulan sen benim için kötü bir şey olabilir misin? Olamazsın abi, nasıl olacaksın? Oo, yağmur ve yıldırım başlamış arkadaşlar. Kafamız kesin kafamıza çarpacak. Bakın tahmin edeyim, kesin kafamıza çarpacak. Bu arada bu ne? Arkadaşlar şöyle vurursak yere. Aa, tilki evcilleştirebiliyoruz. Bir dakika. Böyle denesek mi bunu? Oy arkadaşlar bir dakika, evcilleştirebiliyoruz. Şöyle bunu da evcilleştirelim. Hadi tilki evcilleştiriyoruz. Yes, ama çok zor bu. Arkadaşlar bunun imkanı yok he. Bir saat evcilleştirmeye çalışsam gene evcilleştiremem bunu. Aa! Ölüyoruz. Ölüyoruz. Arkadaşlar ölüyoruz, harbi ölüyoruz. Bir dakika şu bandajı bir kullanayım da. Bu arada dondum. Dondum dondum. Dondum dondum. Dondum low. Bir dakika arkadaşlar donduk. O yüzden şöyle bir gidelim. Birazcık sıcaklamamız gerekiyor. Oh, sıcacık olalım. Lan köpeğime yıldırım çarptı oğlum bak. Bak bu bu ölürse bak bittiniz he. Bak yıldırım sizde döverim. Arkadaşlar şurada çöp konteyneri var. Belki bir şey çıkar içinden. Şöyle bir gidelim. Ulan çöpçü olduk ya bir de. Tamamdır arkadaşlar, sıcakladığımıza göre hadi tekrardan buraya girelim. Umarım arkadaşlar güzel bir şeyler bulabiliriz. Şimdi hızlıca şöyle hızlı hızlı gidelim çünkü ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi sıcaklarız. Acaba arkadaşlar şu buz sandığını ne zaman bulacağız ya? Allah merak ediyorum. Oo maşallah. Oo burada neler varmış böyle, neler neler varmış. Kömür mömür bulduk arkadaşlar. Güzel. Aa, kutup ayısı. Bir dakika arkadaşlar hadi bunu öldürelim. Oha! Çüş çüş Karabaş gel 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 Karabaş Karabaş. Allah belanı vermesin. Karabaş Karabaş gel oğlum. Oğlum gel. Bu çok hızlı koşuyor. Oğlum donuyoruz. Bir dakika arkadaşlar tamam ya biz bunlarla Oo biz bunlarla savaşmayalım. Arkadaşlar. Oh my god. Bir dakika. Oğlum sen geri gitsene yerine kutubuna. Oğlum sen burada üşüyorsun üşüyorsun hey. <laughs> Arkadaşlar evet ölüyor de ölüyor de. Bir dakika evet ölüyoruz arkadaşlar, çok iyi. Oğlum bunun kaç canı var şöyle arkadaşlar bir bakalım. Oo arkadaşlar bu bizi parçalar, bu bizi yer yutar. Gel gel. Allah arkadaşlar. Aa, Karabaş öldü. Karabaş öldü. Karabaş öldü. Arkadaşlar bir dakika. Ateşimiz sönüyor. Ateş sönüyor. Bu gece yağmacılar gelecek. Bu arada oğlum biz harbi bittik bu arada. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yemek yiyeyim. Ölmeyelim. Bu gece ölmeyelim bakın. Oha ama çok zor. Biz öldük ki. Bir dakika arkadaşlar Karabaş da yok. Biz bunlarla nasıl mücadele edeceğiz? Bir dakika hızlı bir şekilde şu yemekleri yedim. Allah'ım hadi. Canım da yok ki. Canım da yok ki. Bak bu da geldi. Kutup ayısı da var. Tamam arkadaşlar ilk önce şu arbaletliği halletmem lazım. Gel buraya. Tamamdır bunu öldürdük. Şimdi bunu sıra bunda. Gel buraya. Gel buraya. Lan aa! Arkadaşlar çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Bir dakika şimdi gel buraya. Oğlum bu ne? Harbi öleceğim. Arkadaşlar öleceğim he. Oo bir can.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Ölmemem gerekiyor. Ölmemem gerekiyor. Bir dakika. Şu anda ölmemem lazım. Sabah olana kadar böyle kaçabilirim. Çünkü arkadaşlar yemeğimiz çok fazla var. Ve iyileşmem lazım arkadaşlar. İyileşip döneceğim, vuracağım. Döneceğim, vuracağım, iyileşeceğim. Vallahi başka çaremiz yok gibi pek zaten. Bakın deer burada bekliyor. Bizim geyik. Bizim geyik kutup ayısı da şurada bekliyor. Manyak gibi vuruyor arkadaşlar o kutup ayısı. Arkadaşlar canımız biraz dolsun, sonra döneceğim, bir daha vuracağım. Oğlum arkadaşlar bayağı sıkıntı. Bunlar sabah olunca gidiyor mu acaba? İnşallah gidiyordur yani, yoksa ooo kamp ateşimiz de sönüyor. Şu anda var ya hani yüz kat sıkıntıdayız arkadaşlar. Neyse şunu bir atarım şuraya bir. Tamam, iyi iyi arkadaşlar. Bunları döve döve şey yaparız, hallederiz. Şöyle bir tane vursam. Oo arkadaşlar vallahi çok fena vuruyorlar. Bir dakika, bizim canımız doluyor, bunların da doluyormuş. Bir dakika, gelirken şöyle bir tane vursam. O arkadaşlar bunlar ölmüyor ha. Bazı fanatikler ateşinizi yakında hayatta. Lan biliyoruz zaten. Bir Aa! Arkadaşlar ben bunları çekebilir miyim? Başka yere? Çekebil tamam çekebiliyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları kaçıracağım. Çünkü başka çaremiz yok. Kurt da var şu anda. Harbi çok kötüyüz. Harbi şu anda arkadaşlar bitebilir. Ama şöyle hayatta kalacağız mecbur. Oo bunlar bizi sonsuza kadar takip edecek galiba. Bir dakika, odun kıralım o zaman, kamp ateşimiz sönmesin de. Gerisi pek önemli değil açıkçası. Bunları teke tek düşürürsem arkadaşlar anca o şekilde alabilirim. Yoksa bunlar var ya dört kişi hayvan gibi vuruyorlar. Şöyle tam bunu da atalım. Arkadaşlar harbi çok sıkıntı, bir dakika. Şu anda videonun burada bitmesini istemiyorum. Çünkü daha güncellemenin devamını gösteremedim size. Hadi oğlum ya, hadi ya. Tez Taylan. Bir dakika. Ateşimiz sönmesin diye de uğraşıyorum aynı zamanda. Şu an açlıkla, sonra karabaş karabaşım öldü. Onun acısıyla da aynı zamanda yüzleşiyorum. Şuraları da bir alalım da. Tamamdır. Ateşimiz harbi sönecek bu arada arkadaşlar. Gittikçe görüyorum yani gidiyor. Ateş gidiyor. Şöyle birazcık odunları da alalım. Şöyle Allah gelmişler. Oğlum nereye geldiniz? Bir dakika, tamam şunu bir arkadaşlar öldürelim diyeceğim. Bunların canları da yenileniyor. Ve bizim başka silahımız da yok. Bir dakika, ne yapacağız? Aa şu yukarıda arkadaşlar kömür gördüm. İnşallah o gördüğüm şey kömürdür. Gideceğim onu alacağım, öyle arkadaşlar bir şekilde yapacağız. Koş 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 koş. Vallahi şu anda var ya tek başıma tek başıma bir ordu olmaya falan çalışıyorum. Tamam arkadaşlar kömürmüş. Oh be. Oh be. Tamam atlayalım şuradan. Şuraları da bir alalım birazcık. Oğlum biz ne yapacağız? Harbiden arkadaşlar ne yapacağız biz? Harbiden baya büyük yani. Oo arkadaşlar kamp ateşimizi mi yıkmaya çalışıyorlar onlar? Oha arkadaşlar ben de diyorum niye bu kadar hızlı kömür bitiyor? Oğlum bunlardan dolayıymış. Bir dakika ben bunları nasıl öldüreceğim ya? Arkadaşlar imkanı yok ki. Aa bir tanesini öldürdüm. Tamam şunları da hemen yenileyelim şöyle. Arkadaşlar gene bir canım var. Gene bir canım var. Arkadaşlar biliyorum çok sıkıntı şu anda ama bir canım var ve şunu da öldürsem tamam. Yes. Yes, öldürdüm. Yes arkadaşlar şu anda acayip mutlu oldum. Çünkü bir saattir böyle <laughs> gördüğünüz gibi savaşıyoruz. Her an ölebilirim diye video kaydını açık tuttum özellikle. Bu arada oh be, şu anda var ya üstümden kocaman bir yük kalktı ve Karabaş'ın önemini anladım. Şimdi arkadaşlar sabah olsun be. Çünkü Şimdi birazdan gece olacağını biliyorum. Şöyle hatta et met de toplayalım. Yeni bir karabaş almamız lazım. Çünkü öldü bizimki. Hani başka şekilde de ne yapacağımızı bilmiyorum. Ben o zaman arkadaşlar bir karabaş sahiplenip geliyorum. Bir de sabah olsun. Lan ateş sönmüş. Ateş sönmüş. Ateş sönmüş. Allah kahretmesin arkadaşlar. Bitti bitti bitti. Biz yemeğim de bitti. Oğlum sabah beklerken arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar bu canavar da harbiden birazcık birazcık şöyle tut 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 tut. Arkadaşlar bir dakika. Oğlum yürü git lan. Arkadaşlar inşallah sabah olur şu anda. Allah'ım hem ölüyorum. Aa sabah oldu. Birinci deneyim gerçekleşti. Bir dakika. Şunu öldür hemen. Öldür şunu. Mecbur yiyeceğim. Allah. Ayı geldi. Ayı. Ayı yapma. Ayı yapma. Ne olur. Ne olur. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir dakika. Ah! Hayır. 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 Arkadaşlar öldüm. Yemin ederim bilerek yapmadım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Yüz ifademi de görün diye kamerayı açtım arkadaşlar gece gece. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar gittik zaten. Evet o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bye.